Kur'an'ın en büyük amaçlarından bir tanesi bizdeki ülfet, yani alışkanlık perdesini yırtmak. Ne oluyor ülfet perdesi? Etrafta sürekli olan olaylar sana sıradan geliyor. Şimdi ben bir insanın havada uçtuğunu görsem bitti yani. Şaşkınlıktan artık ömrümün en büyük mucizesi olur. Gerçi <laughs> iki bin yirmide neler gördük değil mi? Artık ona da şaşırmayabiliriz de. Şaşırdığımızı varsayalım. Bu olay sıradan bir olay olmadığı için biz şaşkınlığımızı gizleyemeyiz. Peki bir çocuğun doğması bundan daha mı az hayret verici bir olay? Bak düşünsenize, şimdi Hüseyin dışarı çıksa şuradan kapıyı çalıp içeri girer değil mi? Ne kadar normal bir olay. Çıktı, içeri girdi. Ya ben rahmı maderden dünyaya girmişim yani bu nasıl normal bir olay olabilir? Ya nasıl giriyorsun yani? Bir gezegene geliyorsun ya. Nerede olduğunu bilmediğin bir yerden nerede olduğunu bilmediğin bir yere geliyorsun yani. Ve nereden geliyorsun? Rahmı maderden bir kapı açılıyor ve oradan geliyorsun. Şimdi bu normal bir olay mı? Değil. Ama bizde o kadar sıradanlaşmış ki böyle sürekli her hafta birine aa çocuğunuz mu oldu hayırlı olsun deyip çeyrek altın götüre götüre o bizden sıradanlaşmış bir hal almış. İşte Kur'an'ın en büyük gayesi bizdeki bu sıradanlık ve ülfet perdesini yırtmak. Zaten bu sıradanlık ve ülfet perdesi yırtılınca kainatta her şeyin mucize olduğunu, mucize hangi kökten geliyor? İcaz. O hangi kökten geliyor? İnsanı aciz bırakan. Ya Rabbi bunlar ne kadar ilginç olaylar yani ben bunların tamamından acizim ya Rab diyeceğiz ve kainattaki her şeye biz şaşıracağız. Bizim şaşırmamız için yeni bir olaya ihtiyaç yok. Var olan olayları okumak bizim için elzem. Şimdi biz sürekli portakalı ağaçtan topladığımız için bu olay bize çok normal geliyor değil mi? Hatta deriz ki ya portakal ağaçta olur, nereden olur yani? Gökyüzünden yağacak hali yok ederiz. Şimdi bizi şu dünyaya yirmi yaşımızdaki şuurla gönderseler de eğer. Gözünü açtığın anda bir sonbaharı gördün, çırılçıplak ağaçlar. Bir de ilkbaharı gördün, derdin ki bu ağaç daha geçen gün üzerinde hiçbir mücevher takılı değilken ben gördüm bu ağacı. Şimdi bu ağacı ilkbaharda görüyorum ve bu gelinliği mutlaka birinin giydirmiş olması lazım. Bu ağaçta bu gelinliği giyebilecek, bunca meyveyi, mücevheratı üstüne takabilecek bir kabiliyetin olması imkansız der. Biz bu hayretimizi yitirdik, Kur'an'la ilişkimizi yitirdiğimizden. Biz bu hayrete ancak gaflet perdesi yırtılıp Kur'an'la eski ilişkimizi muhafaza ettiğimizde gelebileceğiz ancak. Şimdi şöyle bir sıradanlık perdesini yırtarak mevcudata baksak. Bir meyve yediğimizi düşünelim. Hangi meyve yiyelim İhsan? Muz. Muzda tat var mı? Ama toprağın dili yok. Dili olmayan bir toprak benim seveceğim tadı nasıl analiz etmiş olabilir? Muzda renk var mı? Var. Ama toprakta göz yok. Gözü olmayan bir toprak böyle rengarenk bir işi nasıl becermiş olabilir? Muzda hiç benimle alakası olmayan midemdeki vitaminlere uyum var mı? Beni besleyiciliği var mı? O lifli gıdasında yüksek potasyum var mı? Var.
Kimya laboratuvarı olmayan bir toprakta muzdaki bunca şeyi sağlama ihtimali olabilir mi hiç? İmkanı yok. Muzun bütün ağacının planı minnacık çekirdekte yazılı mı? Peki o toprakta bunu yazabilecek bir kudret kader kalemi var mı? Bu da imkanı yok. Şimdi bu vasıfların hiçbiri yok. Yani şuursuz bir toprakla muhatabız ama ortaya çıkan netice şuurlu. Yani sebeplere baktığında sebeplerin hepsi şuursuz, neticeye baktığında neticenin hepsi şuurlu. Şuursuz sebeplerden şuurlu bir neticenin çıktığına inanmak için bizim de şuurumuzu yitirmiş olmamız lazım. Şimdi biz dünyaya ilk geldiğimizde meyveyi ağaçtan, şifayı ilaçtan gördük. Sürekli bunu gördük mü? Meyve ağaçtan, şifa ilaçtan. Hatta birine desek ki ya elma ağaçtan olur mu desek? O bize ne der tepki olarak? Ya ağaçtan olacak. Ağaçtan tabii ki de elma çıkacak. Ağaçtan araba çıkacak hali yok ya der. Halbuki inanın arabanın çıkması daha mantıklı. Çünkü araba insan elinin yapabildiği bir şey. Elmayı biz yapamıyoruz da. Yani yapabildiğimiz bir şeyin ağaçtan çıkması bizim için daha mantıklı. Hiç yapamadığımız, laboratuvarlarda üretemediğimiz bir elma çıkıyor ve biz buna hayret etmiyoruz. Odundan, odun, oduna, odundan elma çıkıyor ya, odundan ya. Akılsız, şuursuz, tatsız, tutsuz, renksiz odundan akla ziyan bir meyve, bir bitki çıkıyor ya. Ve biz burada hayretimizi yitirdik. Aynı şekilde şuurlu bir şifa verme işinde de sürekli şuursuz ilacı öne sürdük. Dedik ki ya geçen de karnım ağrıyordu. Nane limonu kaynattım geçti dedik. Ya nane limonda acaba o mideye iyi geldiğinin şuur ve farkındalığı var mı? Yani bizim orada yediğimiz nanenin nane bile farkında değil. Seni akılsız, şuursuz, vücudunun neresinde ne problem olduğunu bilemeyen bir bitki, bir unsur, bir element nasıl iyi edebilir? Bu şuursuz sebepler şuurlu netice veriyorsa perde arkasında şuurlu biri iş görüyor demektir. Bu şuursuz kamera beni şuurlu açılarla çekiyorsa perde arkasında kamerayı tutan şuurlu biri var demektir. Şuursuz bir elektrik süpürgesi şuurlu bir şekilde etrafı temizliyorsa bu temizleme faaliyetinin arkasında süpürgeyi tutan ve ona yön veren şuurlu biri var demektir. Ama biz tüm icraat-ı ilahiyeyi sebeplere verdiğimizde şirk bataklığının içerisine düşmüş oluyoruz. Hem aklın mizanını yitiriyoruz, hem ahireti yitiriyoruz, hem inanın dünyada tadacağımız iki gram huzur varsa onu da yitirmiş oluyoruz. Bir gün Zat-ı Muhterem'in bir tanesi vefat ediyor Rabbinin huzurunda. Menkıbedir bu biliyorsunuz. Asla bakılmaz, fasla bakılır. Anlatacağı şeye bakılır. Zat-ı Muhterem çıkmış Rabbinin huzuruna. Rabbi sormuş, sen bana neyle geldin? Vallahi Rabbim Sana verebilecek pek bir amelim yok ama şunu mutlulukla söylüyorum ki şirke bulaşmadan huzuruna geldim deyince Allah Azze ve Celle ne çabuk unuttun. Bir gece karnın ağrıyordu. Bir ılık süt içtin de bu süt mideme iyi geldi dedin ya. Oralarda bile teraziyi kaçırmaya başlıyoruz. Zaten böyle ufak şeylerde şeytan antrenman yaptırıp büyük havuzunu orada atıyor bize. Bize şafi olan Allah her an tecelli ediyor ama biz bunu nerede fark ediyoruz? Zıttında fark ediyoruz. Hastalıkta fark ediyoruz. Birden dizinde problem çıkıyor. Haydi diyorlar ameliyat. Hastalık gidince diyorsun ki ya buradan neyin tecellisi çekildi de ben bu hale düştüm diyorsun ve anlıyorsun ki seni her an koruyan, gözeten ve midende, aklında, bedeninde, hücrelerinde, doksan sekiz bin kilometre damarlarında olan faaliyetleri bilmeden bu faaliyetleri yöneten şuurlu bir zat var. O şifa tecellisini çektiğinde sen hastalığa düçar oluyorsun. Kütahyalı bir arkadaşım vardı İzmir'de. Hastanede yatıyordu. Kalp nakli olmuştu. Hiç gördünüz mü kalp nakli olan insan? Kalp nakli olan insan ya da nakil bekliyordu. İkisinden biri, hatırlayamadım. Şöyle şu gördüğünüz ebatlarda el arabası gibi tekerlekli bir makineye bağlı geziyordu. O makine sürekli kalbin yapması gereken pompa, kan temizleme işini yapıyordu. Makine nereden baksan yüz elli iki yüz kiloluk bir makinaydı. Kütahya Tavşanlı'lı bir kardeşimdi. Allah rahmet eylesin inşallah. Mekanı darüsselam olsun. Sürekli ziyaretine giderdim. Bir iki kez de böyle alıp medreseye falan götürmüştük bir şekilde. Bir gün devlette sıraya giriyorsun işte. O kalp cihazının çanta halinde olanları var. Bir gün ona çanta halinde olan sırası geldi ve çanta takmaya başladı. Çanta var sırtında ve hala o pompa devam ediyor şuradan. O kanı temizleme etme pompası devam ediyor. Oh be dedi, dünya varmış dedi ya. Yaşadığımın farkına vardım Mehmet abi dedi ilk defa. Sırtında kaç kiloluk çantayla insan, değil mi? Daha kötüsünü görünce orada yaşadığını fark ediyor. Bizde sürekli olan kalp ama sürekli olan bir de ülfet hastalığı var. Alışkanlık hastalığı var. Normalleştirme hastalığı var. Allah Azze ve Celle arada böyle nevrimizi döndürmese, isabetün musibet dedin değil mi? Musibet hangi kökten geliyor? İsabet kökünden, tam sana göre demek. Allah beni bildiğinden tam bana göre arada musibet göndermese ben Allah'ın neleri verdiğini de unutmuş olacağım bu sefer. Şimdi bu unutma hadisesinde ülfetin rolü çok büyük dedik. Ülfetin bir de psikolojide yeri var. Psikolojide edimsel koşullanma diye bir cümle var. Duydunuz mu hiç? Şimdi bir gün fareye her peynir vermeden önce zili çalıyorlar. Şu sesi duyuyor, sonra peynir. Çat, peynir, çat, peynir. Fare bu ikisi arasında koşullanma yaşıyor artık. Ve peynirden önce sürekli duyduğu ses ne sesi? Zil sesi. Sürekli peynirden önce onu duyarsa peyniri neyin verdiğini zannediyor?
Zilin. Yani zil sesini duyduğunda fare yuvasından çıkıp aa şimdi peynir gelecek, zil bana peynir verecek diyor. İşte bu ikilinin arasındaki bu uyuma edimsel koşullanma diyoruz. Aynı olayı kendinizde gördünüz mü? Bize portakalı sürekli ne verdi? Ağaç verdi. Sürekli ağaç verdi, sürekli ağaç verdi. Biz portakalı odundan bildik. Edimsel koşullanmaya uğradık yani. Ona maruz kaldık. Bize sürekli balı midesinde, kazanında balla zehiri pişiren bir böcek verdi. Böcek ha böcek bakın. Çok ilginçtir. Şuur olsa parayla satar zaten. Beş kavanoz yüz lira diye başlar yani piyasada. Piyasaya böyle girer değil mi? Her şey iyi geliyor diye satmaya başlar. Ama birkaç gün için geldiği şu hayatta sana bana bal üretiyor. Hem de nereden? Zehiri pişirdiği o kazan midesinden. Şimdi biz baldan önce sürekli arı gördük. Baldan önce arı, baldan önce arı. Dedik ki bu balı verse verse arı vermiştir dedik. Biz sürekli sütten önce ne gördük? İnek. Sütten önce inek, sütten önce inek, sütten önce inek gördük. Ve dedik ki o sütü verse verse bize inek vermiştir dedik. Şimdi biz bu edimsel koşullanmayla sütü sürekli neyden bildik? İnekten bildik. Profesörün yapamadığı sütü bir inek nasıl yapabiliyor? Şimdi sütü gerçekten inek yapıyorsa biz o ineği baş profesör yapmamız lazım. Çünkü sütün tezini kullanarak profesör olmuşsa biri sütün kendisini yapan baş profesör olması lazım. Şimdi inek demez mi? Sizin inceleyip profesör olduğunuz sütü ben yapıyorum. Beni baş profesör yapmanız lazım. Ama bakıyorsun ki sürekli böyle ağzında bir şey geviş getiriyor. Çok affedersiniz nereye pislediğini bilmez, ne yediğini bilmez. Öyle çimenlerde gün geçirir, arada uzanır. Böyle bir varlık profesörlerin yapamadığı bir sütü veriyor. Akıl gözü anlaması lazım ki bu süt bunun işi değil demesi lazım. Biz ancak bu tefekkürler sonucunda ülfet perdesini yırtıp şirkin bataklığından kurtulup Rabbimizi bulabiliriz.